Evet arkadaşlar, bugün en iyi tuzak nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Birinci seviyeden 10. seviyeye kadar var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Abi bu birinci seviye. Herkes burada sahte bir ev. O işte örnek veriyorum. Şimdi arkadaşınız geldi, kapıyı açtı. Sonra geliyor. Tartışmalara patladı ve evi böyle işte havaya uçurarak ona bir troll yapabilirsiniz. Şimdi buradan biraz uzaklaşacağım. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. Neler varmış, neler, ne yapabiliriz mesela. İkinci seviye. İkinci seviye bayağı bir iyi. Arkadaşlar, İkinci seviye bence en iyisi. Arkadaşlar diyelim bir tane arkadaşınızla, bir dakika hemen şöyle. Hile açtınız diyelim. Arkadaşınızla oyun oynuyorsunuz, hile açtınız. Hile ise yaratıcı moddasınız. Hemen hazırlayalım. O ikinci seviye bu arada arkadaşınız kaçmasına neredeyse imkansız. Belki öyle bir video çekebilirim. Hatta oradan o videodan şey arkadaşlar şey yapabilirim yani. O videodan yaptığım tuzaktan kaçmaya çalışabilirim. Evet. Diyelim burası sizin eviniz. Hemen şu ana kaya yani katman kayısılarla kaplayalım. Kaçması imkansız ya. Bir de tüm eşyalarını veriyorsun. Düşün yani. Yani onda hiçbir blok değil. Ha arkadaşlar, bu arada bu tuzak arkadaşlar. Yani burayı da kapatayım bir dakika. Bu tuzak aslında basit. Tüm blokları ver diyorsun. O da size tuzak yapabilir sonuçta. Yani tedbirli olun biraz. Yani kazabilir o yüzden şurada katmak. Oo dur dur, görür görür. Şöyle lan. Ne alaka bunlar? Abi. Ha bir de düşün hardcore. Gerçi hardcore'da her takımda geçemezsiniz ki, biraz mantıklı düşüneyim. Neyse onun göremeyeceği kapı alayım. Lan bir dakika, gece oluyor sanırım. Lan. Nasıl gündüz yapalım.
Evet, kapı. Şimdi diyorum arkadaşımın daha yeri başlıyoruz, tamam mı? Arkadaşınızı bir tuzağa çekiyorsunuz. Nasıl bir tuzak anladınız kesin siz. Şimdi böyle gidiyorsunuz. Arkadaşınızı içeri girmesini istiyorsunuz. Bir dakika. Ama sizin elinizde hileyle katman kayısı var ve onu fark etmiyor. İçeri gir diyorsunuz. Kapıyı kırıyorsunuz ve o şurada katman kayısıyla kapatıyorsunuz. Kim bilir arkadaşınız ne yapar? Onu düşünür. Evet, bu da efsane bir tuzak. Cidden kaçması imkansız gibi bir şey. Sonuçta katman kayısı arkadaşlar. Oyunun en güçlü şeyi yani. Kırmak hayatta kalmada imkansız. Lan. Oğlum nereye gidiyor çıkıyor bu lan? Evet arkadaşlar, şimdiki tuzağımız aklıma geldi benim. Ama bayağı bir zor tuzak. Meşe. Bir de su kovası. Tamam. Arkadaşlar yapacağım tuzak çok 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 yani çok efsanevi olacak. Bir dakika. Şöyle. Hemen bir tane yatak alayım. Beyaz yatak. Evet. Yatağımızı aldık. Ve şimdi de ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz. Evet, buraya arkadaşlar rest point alayım bir. Tamam. Arkadaşlar bir ben deneme yapacağım. Buradan ölünür mü diye bakacağım. Oyuna devam et. Tam ölünürmüş. Gerçi bunu geçelim hemen. Yeniden doğum nokta, tamam. Arkadaşlar buraya bir arkadaşlarımın görebileceği şekilde yapalım. Arkadaşlar benim tuzağa çalışıyor ama bu bence arkadaşlar su kovası almayayım. Onları direkt bu suyun yanına çek. Arkadaşlar düşünün. Arkadaşlar the hardcore. Düşünün yani hardcore. Abi yapacağım bu efsane olacak.
Bence buradan ölürler. Şimdi öldünüz. Tamam. Şimdi ben direkt atlayacağım. Şimdi buradan hemen bot alayım. Ne demek? Şimdi biraz araştırmam biraz uzun sürebilir. Bence siz bu tarafı izlemeyin. Bu tarafı durdurun. Biraz ilerletin. Dikenler sorun keskin çarpar. Ekrem bacaklı kıyafeti neydi unuttum, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana örs lazım. Örs. Tamam, eklem bacaklı kıyafeti olmuyormuş. Buna o zaman ne basabiliriz arkadaşlar? Onun adını unuttum ya. Arkadaşlar böyle buz yapıyordu. Nasıl? Onun adı neydi? Geçme veya delme. Gider, hızlı, hızlı, şey gider, zaten bağlama noktası. <gasps> Bak sonsuzluk. Ya abi sonsuzluğu sanırım. Sonsuzluğun ne olduğunu bilirim. Ne sonsuzluk basılmıyor mu? Sonsuzluk basılmıyormuş. O zaman ne basılıyordu ya? Şunu arkadaşlar bir tane bir şey vardı. Arkadaşlar düştüğümüzde tamam mı? Altın çizim konusu. Bu mu altın çizim? Ne oluyor? Bir dakika. Altın çizim konu. Lan bu ne biçim? Lan tipe bak. Ya, oha lan. Oh my god. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Ben bir tane mod yükledim. Tamam mı? O modda ben sandım zırhlar var arkadaşlar. Meğer ki bunu güzelleştiriyor mu? Bakayım bir. Ne? Çok komik gözüküyor ama ya. Neyse bir dakika. Yerimize geçelim. Oğlum çok büyük olmuş lan. Yuh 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 yuh. Az önce uygulamasını sanırım ben biliyordum. Bir şey yapıyordu. Buz mu yapıyordu bu? Yok, buz yapmıyor. Buz yapmıyor ya. Ha, bu buz yapıyor diye biliyorum ben. Böyle mi oluyor?
Yok, böyle de olmuyor. Nasıl olacak bu arkadaşlar? Arkadaşlar yani bayağı bir uzun sürecek bunu araştırmam da. Acayip iyi gözüküyor. Elmas nasıl olur acaba? Ama elmas çok iyi. Demir. Demir de güzel gözüküyor işte. Dur. Bir netherite pantolon. Iy ıy ay ıy iğrenç. Zincir bir dakika ya. Şu elması çıkarayım göreyim. Lan. Ana zincir gözükmüyor. Ha? Aha. Oh my god. Demir de fena değil aslında ama altın bence daha iyi gözüküyor. Elmas. Tamam. Ama çok komik ama bu ya. Bu ne? Ay ay. Bir dakika. Oğlum. Lan bu ne? Allah'ım ya. Of, şık oldu lan. Deli şık. Al oğlum bence en iyisi. Elmastır, elmas, elmas, elmas. Ya botun bence şey olsun. Yani elması da sevdik yani. Allah. Gece mi oluyor? Güneşin batışına bak. Yamuk doğuyor, dur. Tamam. Ben şurada kırdım. Lan kırıyorum. Ya nasıl ya? Sanırım bu hayatta kalma modunda oluyor. Bakmam gerek. Hemen şöyle. Ne oluyor lan? Bakayım hayatta kalma moduna mı? Var. Ha, oyun bozuk ya arkadaşlar. Oyun bozuksa ben bu siteyi neden yedim? Heh, atladık. Aa, altın cisim koruması bu şeyi yapmıyor mu? Yok. Neyse arkadaşlar bunu belki bir sonraki deneriz. Abi şu sonsuzluğu bir deneyeceğim. Sonsuzluk neyde oluyor? Bakmak istiyorum sonsuzluğa neyde oluyor diye. Bence sonsuzluk ya kılıçta arkadaşlar ya kılıçta, kazmada olan kazma yaptım ya işte. Ya oğlum atıyorum. Delireceğim. Sonsuzluk.
Büyü değil şimdi. O zaman ne oluyor? Sonsuzluk neden olmuyor arkadaşlar? Sonsuzluk buna da basılmıyor ya. Bu sonsuzluk neye basılıyor arkadaşlar ya? Bilenler varsa ona yazsın. Ya sonsuzluk diyor. Yaya basılıyordur bence. Hemen. Yazalım o zaman. Ok. Bak, evet. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Sonsuzluk. Ha, sonsuzluk nasıl bir şey? Bir dakika, sonsuzluk tek mi atıyor? Denemek istiyorum. Vardı atayım bir tane. Yoksa ben sonsuzluk büyüsünü her gün yaparım. Tamam, vardı. Vardır her yerde yıkabilir ama denemek istiyorum yani. Denemenin zararı olmaz. Evet, orada ev patlatmıştık da. Allah! Yemeği deneyeyim. Yok lan, bu tek atmıyor. Mesela büyü için mi? Hayır, belki her şeyi ikiliyordur. Kaç vuruyor bu, kaç? Kaç vurdu da ya? Ha, 8 hasar. Ama sonsuzluk bir olduğu için <gasps> en sevdiğim orman arkadaşlar, bu ağaçları sevenleri yoruma yazsın arkadaşlar. En sevdiğim orman. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar, ben buraya vardığını çakacağım vallahi. Vardır arkadaşım lan. Ben buraya vardığını çakacağım. Burayı yok edemezsin zaten. Burası en iyi yer. Bir. Ha, iki vurmuyormuş. Üç, sen kaç görüyorsun oğlum? O kadar hızlı ki oğlum, ne yapıyorsun lan? Eli tuzak çekeyim dedim de bu sonsuzluk geliyor. Neden sonsuz diyeyim? Ananı ha, hadi. Hadi yolda. Ay vardır ölümsüzdür gibi bir şey. Bunu biraz netherite baltayla vuracağım ben. Sus sus koçum sus.
Diction. Diction. Arkadaşlar, mızrak öldürsün istiyorum da. Ama mızrak da bir şey yapamıyor. Bak kalbine tam uf, bayağı bir vurmuşum. Nasıl? Hoca, sen ölmüyorsun. Sen neden ölmüyorsun? Oğlum, bu ölümsüz mü ne? Oğlum, bu Ender Dragon'dan bile iyi arkadaşlar bu arada. Yani vardı. Bence Ender Dragon'dan daha iyi. Bir de bence oyunun boss'u arkadaşlar Warden olmalı. Tek atıyor bir daha. Neresi tek atıyor? Ya öl yeter yeter, öl öl. Ben üçlü mızrakla öldürmek istiyordum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye.